Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesiyle Azerbaycan'a gitti. Tatbikat öncesinde Akar ve komuta kademesi Azerbaycan ve Türk şehitliğini, sonrasında ise merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in kabrini ziyaret etti. Heyet ortak tatbikatı izleyecek ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüşecek. Bakan Akar'ın beraberindeki heyette Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz yer aldı. Heyet, Azerbaycan'daki programları kapsamında Türkiye-Azerbaycan fiili atışlı ortak müşterek tabur görev kuvveti tatbikatının seçkin gözlemci gününe katılacak Bakan Akar ve komutanlar Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le de görüşecek. Milli Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'da gerçekleştirilen Turkuaz Kartalı tatbikatının da planlandığı gibi başarıyla devam ettiğini bildirdi. Tatbikata ilişkin yeni görüntüler, tarihe sığmayan şana, bayrağa renk veren kana, ölümden korkmayan cana selam olsun notuyla paylaşıldı.